Merhabalar. Nasılsınız? Genç arkadaşlar, bir gelip selam vereyim istedim size. Merhabalar. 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 Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Arkadaşlar soru sormak isteyen, sohbet etmek isteyen de dışarı gelebilir.
Merhabalar. Hakkı Bucak. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Genç bir adayım.
Bizim bölgemizde genelde daha geride kalan bir sınıfın içerisinde. Bizim bölgemizde yaşayıp ilkokula geldiğinde Türkçe bilmeyen öğrencilerimiz var. Şimdi bununla İstanbul'da bir kolejde, İstanbul'da bir okulda okuyan aynı öğrenciyi aynı yeter ki kazanın, yeter ki uğraşın, bir şeyler yapın. Eğer biz gelirsek gençler kesinlikle daha fazla sistemin içinde olacaklar.
Bir şey diyecektim diyordun yani.
Bizi bir yere dağıttılar. Benim puanım da düşük olduğu için ancak Kıbrıs'a yetebildi. Oradan da biraz böyle eğitim aldım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Başka zaman abi. Bir emriniz var mı abi? Görüşürüz. Selamun aleyküm abi. Merhabalar abi. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz abi? Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Sağ olun abi. Çok teşekkür ederim. Bir ziyaret edelim istedik abi. Var mı bir emriniz isteğiniz? Sağ olun abi.
Abi bağımsız adayımız.
Kolay gelsin. Abi.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Durumunuz iyidir.
Gelin oturun, çayımız hazır.
Başka zaman abi.
Vallahi.
Bir esnafı ziyaret edelim.
Başarılar dileriz.
Tabii. Bir emrin var abi.
Hocam sen de Viranşehir'de ne yaptın?
Gidiyoruz abi. Bir program yapacağız, gideceğiz. Bir emrin var abi.
Ancak hocam.
Hürmetler abi. Ortalaşalım. Selam. Merhabalar. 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 Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Bir emrin var mı abi? Sağ olun abi.